Merhaba Gözde.
Merhaba.
Sana online randevu ile ilgili soracağım sorular var. İlk önce şunu sormak istiyorum. Neden telefonla randevu almıyorsun da online bir sistemle randevu almayı tercih ediyorsun?
Telefondan değil de online randevudan randevu alma sebebim aslında çok daha hızlı ve pratik olması. Çünkü ben çok yoğunum. Bunun dışında da örneğin bir işletmeyi arayıp 10'da geleceğimi söylediğimde tamam diyorlar ama gittiğimde 9'da gelecektiniz diyorlar. Bu gibi karışıklıklara ve yanlış anlaşılmalara neden olabiliyor. Bunun da önüne geçmek için kendim online randevumu alıyorum ve hemen ardından bütün randevu bilgilerimi ve işletmeye ait bilgileri de içeren bir SMS geliyor. Sonra da bunun hatırlatıcısı da geliyor. Dolayısıyla işletmeden mesaj da geldiği için hem işletmeye ait bilgileri hem de randevu bilgilerini her an telefonumda tutuyorum ve onlara ulaşabiliyorum. Çünkü randevu bilgilerime ulaşabiliyorum ve işletmenin konumuna da oradan girip istediğim an bakıp oraya doğruca gidebiliyorum.
Bir sorum da şu olacak. Online randevu alırken online randevu sayfasının sence nasıl olması gerekiyor? Senin edindiğin deneyim nasıl oldu?
Basit ve kullanışlı olmalı, hızlı olmalı. Yani ben istediğim hizmeti seçip, istediğim tarih ve saati seçip, kendi müsaitliklerime ve işletmenin müsaitliğine göre kolayca randevu alabilmeliyim. Biz planlı online randevu sistemini oluştururken gerçekten çok hızlı ve kullanışlı olmasına özen gösterdik. Çünkü 7'den 70'e herkesin kolaylıkla işletmeden bir randevu alabilmesini sağlamak adına bu gerekliydi. Bunun için de planlanan online randevu sistemi gayet kullanışlı ve basit.
Teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere.